Merhaba arkadaşlar, yeni bir oynanış videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Dead by Daylight oynayacağız. Başlıyoruz. Hazır verelim işte. Bu arada bu oyunu ben daha yeni almıştım. Daha dün almıştım oyunu. 2 Kasım'da. Bu arada bu oyun Devour benzeri bir korku oyunu. Bunda biraz daha farklı görevlerimiz falan var. Daha henüz çok iyi alıştığımı söyleyemem yani. Zaten daha ilk günlerimiz falan. Adrenalin dolu ve heyecanlı anlar da olabiliyor genelde. Şimdi bekliyoruz maçın başlamasını. Bu aralar fazla video atamıyorum tabii, işte aklıma fazla içerik gelmiyor işte. Valorant genelde çıkıyordu işte. Onda da farklı içerikler üretemiyorum yani. Aklıma başka şeyler gelmiyor. Evet, başladık şimdi. Heh, yine başladık aksiyona. Allah'ım yarabbim. Geliyor. Kalp atışı artınca yakalanma ihtimaliniz tabii yükselebiliyor. Ondan biraz heyecanlandım da. Ayrı dolaşmayalım takımda. Bu oyunda amacımız jeneratörleri tamir edip işte kaçışımızı sağlamak yani. Böylelikle oyunu bitirmeye çalışacağız ama bir yandan da katil bizi öldürmeye çalışacak tabii. Sabotaj falan yapıyor. Ama ya buradaymış ya. Hayır hayır hayır. Geldi ya, geldi. Yakaladım, helal olsun. Diyecek bir şey bulamıyorum. Kaçmaya çalışıyor şimdi çırpınarak. Şimdi buradan kurtulmaya çalışacağız böyle. Koltuğa basarak. Basılı tutarak.
Kaçamadım. Oğlum çok değişik anlar ya harbiden. Space'e basarak kurtarmaya çalıştım kendimi falan. Skala basamıyor. Kimse gelmiyor yardıma. Ya. Öldük. Kurban edildik. Yapacak bir şey yok. Hepiniz mi yenildiniz ya? Bu nasıl iş? İdare eder ya. Fazla eğlenceli bir maç olmadı. Devam edelim. Evet, şimdi ikinci oyundayız. Parçalanmış meydan. Burası da çok değişik bir yermiş. Saklanalım bence. Evet. Çok tedirgin oynuyoruz harbi. Oo. Bana bu müzik çok tanıdık geliyor ya. Çok heyecanlı bir atmosfer. Oğlum. Dur ben de tamir edeyim ya. Nasıl tamir edeceğiz? Ben göz kulak olayım bizimkiler. Aa.
Hayır. Zayıf düştük. Niye? Ha, müzik derinleşiyor. Bismillah. Umarım bunda da yenilmem. Aha, götürüyor katil. Ben de saklanayım. Aa, kancayı astı. Yani sen de mi be? Astı oraya. Katil orada. Anladın. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Hayır, geldi geldi geldi. Ben ne yapacağım ki? Bir bu işte zaten. Bu iki kişi de orada ne yapıyorsa ben anlamadım yani. Tamir yapayım bari. Ay. Ya buradaymış lan, burada. Ya. Üf. Kurtarayım seni, dur. Gel buraya. Hayır ya. Ne yaptım ben? Kendini iyileştirebiliyor mu? İyi, helal olsun, kurtarıyorlar ya. Ha, ben daha amatörüm, bu kadar üstüme gelmeyin ya. Tamam tamam, şu an korkulacak bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hayır, gördü beni. Ha bu Michael Myers. Hayır hayır. İstirham ediyorum, bırak beni. Bırakmaz ki.
Ya. Yakaladı bizi herif. Yapamadık be. Başaramadık. Yalnız oyun heyecanlı ya. Vallahi gerilim dolu. Yani Devour ve Outlast kadar korkunç değil hani. Gene değil, bence eğlenceli bir oyun. Gene yakaladık her zamanki gibi. Yani başarılı bir şekilde geçemiyoruz harbiden ya. Bir kaçamadık katilden. Bence katil kazanacak. Sağ ol. Etrafa bakayım da kim var. Kimse yok şu an, tamam, temiz. Kalp atış sesleri artmadığı için sıkıntı yok. Eyvallah. Öyle bekleyeceğim ya. Gerek yok, kıpırdamayalım. Ha! Sakın. Ben burada yokum. Gördünüz mü arkadaşlar herifi? Yine yakalayacaktı bizi. Katil Felix'in peşinde. Aa. Aha. Sakın. İyileştireyim seni, dur. Kalk ayağa kalk.
Hey yo, what the fuck?
Lan ne yapıyorsun? Şaka mısın ya?
Öldük, yapacak bir şey yok. Elendik. Takımdaki diğer 3 oyuncu izleyeyim bari. Ama bu yine diğerine göre iyiydi ya. Ondan 5 üzerinden 4 veriyorum. Tüh. İzleyemedik mi yine ya? Neyse, maçı izleyemedik. Bunda da bilet varmış. Burada kan ağı diye bir şey var. Burada bunları geliştirebiliriz. Burada eşyalar falan var. Yükseltelim bakalım. Muhafız. Tamam, seviye 10'a ulaştık. Güzel. Uyanıyor. Bir karakteri 10. seviyeye çıkar. İlk başarımımızı aldık. Şunları da alsam. Yeter. Arkadaşlar, bir oynanış videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.